Merhabalar. Bugün sizlere uzun zamandır mesleki kamuoyu olarak talep ettiğimiz Gelir Dairesi Başkanlığı'yla da bu taleplerimizi sık sık görüştüğümüz ba-bs formlarında yapılan son değişiklik hakkında konuşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi elektronik belgelerin artık ülkemizde çok yaygınlaşmasıyla birlikte bizler ba-bs formlarına aslında çok da gerek kalmadığı konusunu her yayınımızda aşağı yukarı söylemeye çalışıyoruz. Gelir Dairesi Başkanlığı bu istekleri belki de dikkate alarak Temmuz 2021 döneminden itibaren elektronik ortamda düzenlenen veya alınan belgeleri ba-bs formlarından çıkarmış oldu. Biraz sonra onlarla ilgili bir takım örnekler vereceğim size. Sadece kağıt ortamdaki belgeler ba-bs formlarına dahil edilecek. Elektronik ortamdaki belgeler ba-bs formlarından çıkarılmış oldu. Neden ba-bs formları tamamen kalkmadı diye düşünürsek, Gelir Dairesi Başkanlığı aslında bir takım çalışmalarını ba-bs formlarına dayandırmış durumda. İşte KDV iade raporları gibi, vergi iade raporları gibi ya da vergi inceleme raporları gibi, tabii ki tek dayanakları ba-bs formları değil, ellerinde birçok veri tabanı var ama ba-bs formlarından etkin olarak yararlandıkları için Gelir Dairesi Başkanlığı'nın şu anda ben ba-bs formlarının tamamen kaldırılması yönünde bir görüş bildireceğini düşünmüyorum. Ama bu geldiğimiz aşamada aslında güzel bir aşama. Biraz işlerimizi kolaylaştıracağını düşünüyorum. Hemen örneklerimize geçelim isterseniz. Eğer düzenlediğiniz tüm belgeler elektronik belge ise veya aldığınız tüm belgeler elektronik ortamda düzenlenmiş bir belge ise siz artık Temmuz 2021 döneminden itibaren ba-bs formlarınızı boş olarak verebileceksiniz. Bildiğiniz gibi Temmuz 2021 dönemi ba-bs formlarını bizler Ağustos ayı sonlarına doğru gönderdiğimiz için ilk uygulama aslında Ağustos ayı sonunda doğru başlamış olacak. Hemen başka bir örnek verelim. Diyelim ki siz bir firmanız var ve fatura düzenliyorsunuz. E-arşiv fatura düzenlediniz. 4800 liralık bir e-arşiv fatura düzenlediniz müşterinize. Aynı müşterinize de iki tane 150 lira 150 lira kağıt ortamda fatura düzenlediniz. Sizin BS'niz açısından elektronik ortamda düzenlenen 4800 liralık faturayı biz BS formuna almayacağız. 2 adet kağıt belge ve 300 lira şeklinde BS formumuzda bildirimde bulunmuş olacağız. Bizden malı alan firmada bizden başka bir alışı olmadığı için elektronik ortamda aldığı 4800 liralık faturayı kayıtlarında göstermeyecek. 2 adet kağıt ortamdaki belge 300 lira şeklinde BA'sında bildirmiş olacak. Gördüğünüz gibi BA ya da BS formlarında artık 5000 liranın altındaki rakamları da sık sık görmüş olacağız. Peki benim bir firmam var. Düzenlediğim belgeler e-arşiv fatura. Karşıdaki firmaya KDV hariç 50 bin liralık e-belge düzenledim. Başka da bir faturam yok. Bu durumda ben BS formunda beyan edecek bilgim yoktur şeklinde bildirimde bulunacağım. Benden alışveriş yapan firmada başka bir kağıt ortamında belge olmadığı için de BA formunu başka bildirecek beyanım yoktur şeklinde beyan etmiş olacak. Tüm alışlarımız ya da tüm satışlarımız elektronik belge ise de herhangi bir Beyan edecek bilgim yoktur şeklinde işaretleyip ba-bs formlarını aslında boş olarak göndermiş olacağız. Elektronik belgelerin yaygınlaşmasıyla birlikte ba-bs formlarıyla yapılan bu son değişiklikle birlikte dikkatinizi çekmiştir. Gelir İdaresi Başkanlığı e-belgelerle ilgili bir iptal, itiraz ve ihtar portalı açtı. Neden bunu ba-bs formlarıyla ilişkilendirdim şimdi size kısaca anlatmak istiyorum. Bildiğiniz gibi elektronik belgelere bazen biz harici yollarla itiraz edebiliyorduk. Noter, kayıtlı elektronik posta ya da iadeli taahhütlü mektup yollarıyla biz harici yollarla bir takım iptal ya da itiraz taleplerinde bulunabiliyorduk. Biz karşı firmaya bu noterden yaptığımız bildirimi karşı firmada kabul ediyordu ve belgeleri karşılıklı olarak kayıtlarımızı almıyorduk. Ama Gelir İdaresi Başkanlığı sizlerin de malumu bu noterden yapılan bu işlemi aslında görmüyordu. İşte 1 Mayıs 2021'den itibaren Gelir İdaresi Başkanlığı zorunlu olarak harici yollarla yapılan bu iptal, itiraz isteklerini de kendi sistemine kaydetme zorunluluğu getirdi. İşte görmüşsünüzdür, e-belgelerle ilgili bir itiraz talebi oluştururken bunu hangi yöntemle yaptınız? İşte noter mi, kayıtlı elektronik posta mı ya da iade taahhütlü mektup mu? Bu belgenin tarihi ve numarasını soruyor. Neden bunu yaptı Gelir İdaresi Başkanlığı? Çünkü harici yollarla yapılan ve kayıtlara alınmayan bu faturaları sanal ba-bs formlarında yer almaması için sanal olarak oluşturduğu işte KDV iade raporlarında, vergi iade raporlarında ya da vergi incelemelerinde etkin olarak kullandığı bu sanal ba-bs formlarının doğru olmasını istiyor. Dolayısıyla da harici yollarla yapılan bu iptal ya da itiraz isteklerini de otomatik olarak kendi veri tabanına almış olacak ki ba-bs formları sanal ortamda da olsa doğru olarak oluşmuş olsun. Peki bir takım sorunlar yaşayacak mıyız sizce? Ben Temmuz 2021 döneminde başlayan ve aslında Ağustos 2021 döneminde ilk defa uygulayacağımız bu elektronik belgelerin ba-bs formlarından çıkarılması ile ilgili bazı sorunlar yaşayacağımızı düşünüyorum. Şöyle bir örnek verebilirim. Sizin bir düzenlediğiniz bir fatura var ve siz sistem içerisinden girdiniz, karşı firmaya bununla ilgili bir iptal isteği oluşturdunuz. Gelir İdaresi Başkanlığı sizin iradenizi doğru kabul ederek sizin BS formunuzdan bu faturayı çıkaracak. Ama karşı firmanın sizin bu iptal isteğinizi kabul etme zorunluluğu olmadığı için, diyelim ki karşı firmada bu iptal isteğini kabul etmedi. Onların da irade beyanını doğru kabul ederek onların BA formunda bunun yer almasını sağlayacak. Yani şöyle bir durumla karşılaşma ihtimalimiz olacak. Sizin düzenlediğiniz belge siz iptal isteği ya da itiraz isteği açtığınız için sizin BS formunuzda yer almayacak. Ama aynı belge karşı firma sizin iptal ya da itiraz isteğinizi kabul etmediği için onların BA formunda yer almış olacak. Bunun bir takım sorunlara yol açabileceğini ama bunların da uygulamanın başlamasıyla birlikte Gelir İdaresi Başkanlığı'nın yaptığı açıklamalarla ya da verdiği özelgelerle bunlar hakkında bir takım düzenlemeler yapacağını düşünüyorum. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın buradaki mantığı şu: iki tarafın da karşılıklı irade beyanlarını doğru kabul ediyor ve firmalar arasında oluşabilecek itilafların bir tarafı olmak istemiyor aslında. Dolayısıyla da sanal ba-bs formlarında firmaların kendi irade beyanlarını da doğru kabul edecek. Çok kısa toparlayacak olursam, Temmuz 2021 döneminden itibaren, yani bizim Ağustos 2021 döneminde ilk defa beyannamelerini vereceğimiz ba-bs formlarında artık elektronik ortamda düzenlenen belgeler yer almayacak. Elektronik belgelerle birlikte kağıt ortamda düzenlenen belgeler toplamda KDV hariç 5000 lirayı aşıyorsa sadece kağıt ortamda olan belgeler beyan edilecek, elektronik ortamda olan belgeler beyan edilmeyecek. 4900 liralık bir arşiv belge düzenlediniz. Onun yanında da 3 tane 50 liralık kağıt ortamda diyelim ki bir belge düzenlediniz. BS'yi beyan ederken 4900 liralık elektronik ortamdaki belgeyi beyan etmeyeceğiz. 3 adet belge 150 lira şeklinde BS formumuzda beyan etmiş olacağız. Gördüğünüz gibi Gelir Dairesi Başkanlığı bu tür tebliğlerle ya da çıkardığı bir takım uygulamalarla birlikte aslında bizleri elektronik belge, elektronik uygulamaların kullanılmasına bizleri teşvik etmek istiyor. Burada söyledikleri şu: tüm düzenlediğiniz belgeler e-belge ise BS formunu çok rahatlıkla boş olarak verebilirsiniz. Tüm aldığınız belgelerde elektronik belge ise BA formunda boş olarak verebilirsiniz demek istiyor. Bu bizim umudumuz yakın bir zamanda elektronik belgelerin aslında daha da yaygınlaşmasıyla birlikte, kağıt faturalarında belki tamamen ortadan kalkmasıyla birlikte ben ba-bs formlarının da tamamen kaldırılacağını düşünüyorum. Bununla ilgili yazdığım detaylı yazıyı bu sayfanın altındaki linke tıklayarak okuyabilirsiniz. Bu tür videoları da takip etmek isterseniz YouTube kanalımıza abone olmanızı talep ediyorum. Hepinize ailenizle birlikte sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.